Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars. Evet, başlayalım. Arkadaşlar beklerken abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar, size inanıyorum. 2 abone kaldı. 28 aboneyiz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen artık bir 30-40 olalım arkadaşlar ya. Değil mi? Neyse arkadaşlar, çok konuşmayalım. Oh! Ödüm patladı. Arkadaşlar bu arada biz Çınar'la barıştık. Barışanlar 40 yılı geçti. Şey o kadar değil de yani. Biri beni izliyor. Acaba kim? Din di dün. Neyse. Evet, 5 elmasımız var. Onlara bir elmas bile bırakmadıklar. Ne kadar iyiyiz. Öldüm. Öldüm. Geç. Arkadaşlar burada bu eğer Supercell beni izliyorsa arkadaşlar Supercell'e püf ya, gerçekten ya. Hocam niye sadece omega kutu geliyor ya? Ben arkadaşlar kutuların gitmesini istemeyen abone olsun, bir de like atsın arkadaşlar lütfen. O kutuların gitmesini istemeyenler arkadaşlar, o kadar Brawl Stars'ta o kutuları şey yaptık. Özellikle mega kutu bile gidiyor ya. Ben çok sevdiğim kutu savaş kutusuydu. Şaka şaka büyük kutuydu. Şaka şaka büyük kutuydu. Ay şaka şaka. O gerçekten şakaydı bu arada, mega kutu. Arkadaşlar en azından mega kutu gitmeseydi be. Neyse. Öldük zaten oyunda. Evet. Kim izledi lan beni? Şu ya neyse. Dur. Arkadaşlar size ekleyebilir. Arkadaşlar size yapmış. Neyse. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. 2 dakika sonra geliyorum. Arkadaşlar tekrardan geldim. Arkadaşlar biraz işim vardı, onları hallettim. Tabii siz çok hızlı bir şekilde bitmiş gibi gördünüz. Evet, bu sefer güzel oynayacağım.
Güzel oynayalım. Bebeklik yapmayalım. Oha hocam ya. Kabul etmiyorum, bana ne? Evet, şu arkadaşımızı geberttik. Şu arkadaşımızı da şöyle alalım. Oha biraz güzel. Bir dakika. Çok mantıklı bir şey yapacağım. Aşırı mantıklı bir şey yapacağım. Çok mantıksız oldu gerçekten. Hadi öldürün arkadaşlar. Başarabilirsiniz arkadaşlar. Şu elmasları da alayım bari. Allah tokadı yapıştırdı. 6 elmasları var. Bizim bir, onlarda 8 oldu. Şimdi geberecekler ama. Oha hocam ya. Yeter. Ya hocam. Bombe attılar bize, bombe. Bombe attılar, bombe. Hocam olmaz ama böyle ya. Hocam hocam. Püh. Aga be. Ne yapsam ne yapsam. Yerik olalım. Hint. Hint. Ve kararımı vazgeçtim. El Primo alalım. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Hadi bakalım. Hadi. Gebertek bunları. Dur. Gel Dynamike. Oldu hocam hocam ya karşıma çıktı. Bombacı mülayim. Evet öldü. Geberdi. Uy. Bombacı mülayim ya adam. Allah'a bombacı mülayim. Yeter. Öldüreceğim sizi. Oo, hocam vallahi siz. Aa, bir maç bile kazanamadık ya. Bu ne?
Gel. Gel geber. Gel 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 bili bili gel bili bili gel bili bili gel. Oo, hocam. Lanet olsun ya. Ama sonuçta kazanamıyorum. Kim izliyor lan beni? Hadi kazanıyoruz. Hadi tekrar kazanıyoruz. Ya bir geberdin. Ya hocam şunu tabi gebersin ya. Hocam gitme. Of. Şu buraya bir gıcık oldum. Gelirlerse ulti kullanıyorum. Gelme lan. Gelme gelme. Hayır. Hayır dedik, geberdi. Dın dın dın. Ya git. Neyse. Gel lan gel. Şaka yaptım, git. Ha ha. Atamıyorum ki, atamıyorum ki deme. Neyse ben şunu hemen arkadaşlardan sileyim. Aşırı gıcık. Neydi onun ismi? Kamu. Yok. Nerede o? Hızlıca silelim. Şu ya? Ha, yok. Hızlıca geçeceğim. Şu. Çok az şey varmış. Saldırdı, yürüdü. Geberdi gitti. Evet, ben başka bir hesapla. Nasıl? Ödül abla. Arkadaşlar inşallah 4500 olurum da. Şey <clears throat> bir dakika. Güçlü açılır. Güçlü sayesinde de ya hocam sen çok güçlü çıktın ama. Kol çok güçlü çıktı. Bir de canım az diye hocam. Yani sayılmaz. Hemen sayılmaz. Bir dakika. Havalı bir şey yapmaya çalıştım ama çok kötü oldu. Hocam şu Colt var ya, öldürün ya. Sen direkt ölürsün zaten. Hocam yeter, sen çok canımı sıktın. Aşırı canımı sıktın. Abi vallahi şaka yaptım ya. Aa. İşiniz bitti. Aha. Gebermeye geliyorum.
Adana'ya gidelim mi? Dalgamından çek mi? Ne oldu be? Bismillahirrahmanirrahim. Gel geber. Gitme bir yere. Gidersen. Ya bir ya püh. Senin gibi oyunun ben. Supercell artık biraz daha kolay yap ya. O çok zor mu? Neyse. Biz oyuna odaklanalım. Hocam ne biçim oynuyorsunuz ama ya? Şimdi yapacaksınız ha. Dur, dur. Ay şu aşırı gıcık. Yotur. Öldürün lan şunu, öldürün. Öldürün, aşırı canım sıktı. Yeter be, kızdırdınız be. Kazandılar, kupa kazanamadık. Neyse. Şuna bu. Bakalım kaçıncı sıradaymışız arkadaşlarımın arasında. 34. Geçen 30. yılım. Şimdi nedense şey olmuşlar. Ama işte. Neyse. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Hepinize bay bay. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.